Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'ın sözünü verdiği doğalgaz çalışmaları üç mahallemizde başladı. Aksa Doğalgaz yetkilileriyle yapılan görüşmelerin ardından doğalgazın ulaşmadığı mahalle kalmaması adına çalışmalara başladık.
Memnunum. Hem de nasıl memnunum. Ben hemen bağlayacağım yani. Benim üç katım var. Üçüne de yavaş yavaş bağlayacağım yani.
Planlanan program dahilinde Bağlarbaşı, Yavuz Selim ve Süleymaniye mahallelerimizde doğalgaz için ilk kazmalar vuruldu.
Ee, çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz. Mahallemize zaten tek eksiğimiz e, doğalgazdı. E, o da tamamlandı. Başkanımıza teşekkürlerimizi sunarız.
Çok memnunuz. Allah razı olsun. Çok iyi.
Doğalgazımız geldiği için halkımıza iyi oldu. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Haliliye ilçemizin merkez mahallelerinden Süleymaniye, Bağlarbaşı ve Yavuz Selim mahallelerimizle ilgili doğalgaz çalışması başlatmıştık. Buradaki vatandaşlarımız muhtarımız üzerinden hem ön abonelik işlemlerini tamamlamışlardı, hem de biz doğalgaz firmasıyla yapmış olduğumuz görüşme sonucunda bu mahallelerimize de doğalgaz getireceğimizin sözünü vermiştik. Bununla ilgili de meclisimizden karar aldık. Burada inşallah sari günlere ilave olarak önümüzdeki dönemde de yine devam edecek şekilde Bağlarbaşı'mızın aboneliklerle birlikte tamamıyla bütününde doğalgaza kavuşmuş olacak. Haliliye merkezle ilgili otuz iki mahallemizin tamamında da doğalgaz olmuş olacak. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii ki her yer ısınacak, sobadan kurtulacağız, kömürden, odundan, her şeyden kurtulacağız. Teşekkür ederim yani her şey için yani. Allah razı olsun her şey için yani.
Abonelik işlemlerinin tamamlanmasıyla merkezdeki otuz iki mahallemizin tamamı doğalgaza kavuşacak.